Ben bir şeyler eklemek istiyorum bütün bu konuşulanlara diyor.
Şimdi bakın, Abdullah Gül bu siyaseti çok iyi bilir.
Hangi siyaseti?
Türkiye'deki her türlü siyaseti. Daha üniversite birinci sınıftayken Talebe Birliği'ne yönetim kurulu üyesi seçilmiş.
Her türlü siyaset.
Ben Hulki Bey'i doğrulamak için söylüyorum.
Hı, peki.
Şimdi 2001 yılında Süleyman Bey'in süresi bitiyor Demirel'in. Bu arada da Fazilet Partisi'nin kapanma davası var. Necmettin Erbakan'ın hüküm giymesi söz konusu. O tarihte iktidar grubu muhalefetle de görüştü. Bu işin de mimarı Oğuzhan Asiltürk'tür. Geldi, Başbakanı ziyareti, rahmetli Ecevit'i. Erbakan hüküm giyecek. Ecevit'in tepkisi olmaz öyle şey. Siyaset yapmak için hüküm mü giyilir? Yani darbe mi var? Çözüm bulalım. Mutabakat şöyle sağlandı. Cumhurbaşkanlığı süresi 5+5'e çıkarılacak. Demirel'in 7 yıl olan süresine 3 yıl yalnız eklenecek. Geçici bir maddeyle. Ve buna karşılık siyasi partilerin kapanması zorlaştırılacak. Yani şimdiki uygulanan madde o tarihte ona 5 aşağı 5 yukarı hazırlandı. Ve hepimiz imzaladık. Yalnız şey imzalamadı.
Ne?
İktidar Partisi, Muhalefet Fazilet Partisi de imzaladı. Çünkü Erbakan'ın hapse girmesi önlenecek. Biz plan bütçede çalışanlar yalnız oylama sayesinde gidiyorduk. Koştura koştura oylama başladı derler. Çünkü o arada bütçe çalışmaları var, yeni kanun çalışmaları var. İlk oylama yapılacak, koşa koşa gittik, oy verdik. Dönüşte sonradan AK Parti'nin kurucusu olan milletvekiline dedim ki, bak görüyorsunuz, hep kızıyorsunuz Ecevit'e. Birlikte yıllardır siyaset yaptığı muhalefet partisi liderinin hapse girmesine gönlü el vermedi. Ve talebi yerine getirdi. Bana söylediği, biz oy vermedik ki. 60 kişi, yani sonradan AK Parti kuranlar oy vermedi. Ben de şaşırdım. Niye oy vermediniz dedim. Dedi ki biz dedi parti kuracağız. Yenilikçiler grubu. Fakat kuramıyoruz çünkü partiden ayrılıp parti kuranlar başarılı olamaz dedi. Çok güzel analiz etmişler. Ancak fazilet kapanacak, o zaman herkes yoluna diyeceğiz, partimizi kuracağız. Bunu da ben ilk defa anlatmıyorum. Bu Milli Gazete'de manşet yaptılar. Onların o zaman TV5 vardı. Televizyonlarında yine böyle anlatmıştım. Anlattığım arkadaş şimdi AKP'de siyaset yapıyor ya da bürokrat. Ekrem Bey yazmıştı onu. Şimdi bunu bize anlattı ve peki bu kadar ısrarlı imza verdiniz. O Oğuzhan Asiltürk'ün projesi dedi. Aynen.
Ve oylar tam çıkmadığı için anayasa teklifi reddedildi. Yani 5+5 ve Demirel'i 3 yıl uzatmak, buna karşılık da o anayasa maddesinin, partilerin kapanması maddesi reddoldu. Bunu niye söylüyorum? O zaman yenilikçilerin lideri Abdullah Gül. Ve öyle bir analiz yapmışlar ki mevcut partiden koparak bir parti bile, siyasi parti kursanız bile başarma şansınız yok. Bu onların şeyi. Şimdi böyle bak.